Arkadaşlar merhaba. L G S üzerindeki belirsizlik biraz bizi oyaladı. Fakat biz örnek sorularımıza yine devam edeceğiz. E, periyodik tablo ve kimyasal tepkimelerden örnek soru hazırlamamıştım. Şimdi beraber arkadaşlar hazırladığım bu soruları çözelim. Öncelikle siz yine videoyu durdurarak soruları çözün. Daha sonra sizinle beraber soruların çözümüne geçelim. Birinci sorumuz bu şekilde. İkinci sorumuz ve üçüncü sorumuz. Daha sonra arkadaşlar son sorumuz olan dördüncü soru. Hemen arkadaşlar birden başlayalım. Elementler belli özellik ve çekirdek yüklerine bakılarak sınıflandırılmıştır. Bu sınıflandırmanın tablolaştırması ile periyodik tablo oluşturulmuştur. Hatırlarsanız arkadaşlar periyodik tablo bilim insanlarının üzerine uzun yıllar çalışma sonucu oluşturulmuştu. Aşağıda periyodik tabloya ait genel özelliklerin hangisinin istisnası genel kurala uymayan durum bulunmamaktadır? Hatırlarsanız periyodik tablomuzda bazı istisnai elementler vardı. Bunlar karşımıza soru olarak çıkar demiştim. Ve arkadaşlar isim isim bunları söylemiştik. Neydi derseniz bir hidrojendi. Hatırlarsanız ametal olmasına rağmen bir A grubunda bulunuyordu. Helyum arkadaşlar son yörüngesinde iki elektron olmasına rağmen sekiz A grubunda bulunuyordu. Aynı şekilde metallerde ne vardı? Civa vardı. Civa ne yapıyordu arkadaşlar? Oda sıcaklığında katı halde bulunmuyordu, sıvı halde bulunuyordu. Bir de şunu söyleyebiliriz. Karbonun arkadaşlar farklı bir türevi olan grafit de ametaller elektriği iletmemesine rağmen grafit elektriği iletiyor diyorduk. O zaman A şıkkından başlayalım. Aynı grupta yer alan elementler fiziksel ve kimyasal olarak benzer. Evet, böyle genel bir yargımız var fakat hidrojen hatırlarsanız arkadaşlar bu kuralın istisnasıydı. B şıkkına bakalım. Ametaller periyodik tablonun sağında yer alırlar. Evet, genellikle ametaller periyodik tablonun sağında yer alıyorlar. Hatırlarsanız bor silisyumdan aşağıya doğru bir çizgi çekiyorduk ve sağ taraf ametal, sol taraf metal diyorduk. Fakat arkadaşlar bir istisnai durum var. Yine hidrojen ametal olmasına rağmen tablonun solunda bulunuyor. C şıkkına bakalım. Atomun katman sayısı periyodik tablodaki periyot numarasını gösterir. Hatırlarsanız yatay satırlara biz periyot numarası diyorduk. Ve arkadaşlar bunu katmanla öğrenebiliyorduk. Bununla ilgili herhangi bir istisna bulunmamaktadır. D şıkkına bakalım. Atomun değerlik elektron sayısı o atomun grup numarasıdır. Arkadaşlar yine helyum bu duruma istisnadır diyoruz. Son yörüngesinde iki elektron vardı. Fakat son yörüngesinde sekiz elektron bulunan sekiz A grubunda yer alıyordu diyoruz.
Buradan cevabın Ceyhan çıktığını söyleyebiliriz. İkiye bakalım. Aşağıda ağza giren protein içerikli bir besinin ince bağırsaklardan emilimine kadarki süreci yüzeysel olarak verilmiştir. Protein içerikli bu besinin basamakları ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Hatırlarsanız sindirim hem fiziksel hem de kimyasal değişimleri içeren bir süreçti. Buradan birinci öncüle bakalım. Besin ağızda bulunan dişler vasıtasıyla parçalanıyor. Parçalanıp bölmesi, kırılması fiziksel değişime örnekti. İkincisi, mideye gelen besin mide öz suyu ile yapı taşlarına ayrılıyor. Arkadaşlar eğer sindirimde enzim kullanıyorsa biz buna kimyasal sindirim diyorduk. Kimyasal olay diyoruz aynı zamanda. Aynı zamanda kimyasal olay da neydi? Kimyasal değişimdi diyoruz. O zaman demek ki enzim gördüğüm zaman ben bunu kimyasal değişim diyebilirim. Üçe bakalım. İnce bağırsaktaki besin pankreastan gelen enzimlerle, enzimi gördüm, yapı taşlarına ayrılmaya devam ediyor. Hemen kimyasal değişim. Dördüncüye bakıyorum. İnce bağırsakta bulunan virüsler sayesinde emilerek kana geçiyor. Arkadaşlar burada emilim söz konusu. Burada herhangi bir değişim aslında yok. A şıkkına bakalım. Birinci basamakta protein yapılı besin üzerinde meydana gelen değişim fiziksel değişim örnektir. Evet, parçalama, bölme, kırma, şeklen değişikliklere biz fiziksel değişim diyorduk. B şıkkına bakalım. İkinci basamakta protein yapılı besin mide öz suyu ile kimyasal tepkimeye girmiştir. Ben enzim gördüğüm zaman kimyasal tepkime diyebiliyordum. Doğru diyorum. C şıkkına bakalım. Üçüncü basamakta kimyasal sindirim sonucu oluşan maddeler başlangıçtaki besinle benzer özellik gösterir. Hatırlayalım kimyasal değişimleri. Kimyasal değişim sonucu oluşan ürün başlangıçtaki maddelere benzemez. Mesela hidrojen ve oksijeni örnek olarak vermiştik. Hidrojen yanıcı, oksijen ise yakıcıydı. Oluşan su ise söndürücüydü. Bambaşka özellikler taşıyordu diyoruz. D şıkkına bakalım. Dördüncü basamakta meydana gelen emilim olayında herhangi bir enzim kullanılmadığından kimyasal değişim gerçekleşmemiştir. Evet arkadaşlar, bu da doğrudur. Cevabımız buradan Ceyhan çıkar. Üçüncü soruya gelelim. Kimyasal tepkime ya da kimyasal reaksiyon iki veya daha fazla maddenin birbiriyle etkileşmesi sonucu kendi özelliklerini kaybederek yeni özellikle maddeler oluşturmasıdır. Kimyasal olay ve kimyasal değişme kavramlarıyla eş anlamlıdır. Herhangi bir kimyasal tepkime için yukarıdakilerden hangileri kesinlikle söylenebilir? Hemen birinci öncüle gelelim. Renk değişim görülür. Arkadaşlar kimyasal değişmelerde koku değişebilir, renk değişebilir, ısı değişebilir, ışık değişebilir. Ama rengin kesinlikle değiştiğini söyleyemeyiz arkadaşlar. O yüzden ben biri alamam.
İkincisinde toplam kütle korunur demiş. Arkadaşlar toplam kütle tüm tepkimelerde korunur diyoruz ama bu tepkimelerin kapalı kaplarda gerçekleşmesi gerekiyor. O yüzden ben bunu da söyleyemem. Arkadaşlar üçüncü ve dördüncü öncül için şu iki tepkimeye bakabiliriz. Burada üçüncü öncülde ne demiş? Molekül sayıları değişir. Başta bakıyorum. Gümüşten bir tane, hidroklordan bir tane var. Toplam iki molekül var. E, ürünlere bakıyorum arkadaşlar. Yine iki molekül var. O zaman değişmeyebilir diyorum. Dördüncü öncüle bakalım. Atom çeşidi değişmez. Bakıyoruz arkadaşlar. Yandaki kimyasal tepkimelerde atom çeşidi değişmiş mi? Hayır, değişmemiş. O zaman yalnızca ben dördü söyleyebilirim diyorum. Dördüncü ve son sorumuza gelelim. Yukarıdaki habere bakarak yanma tepkimeleriyle ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar bu tip sorularda sadece metne bakıyorduk hatırlarsanız. Sadece metinden aşağıdaki özelliği çıkarmaya çalışıyorduk. Bakalım nasıl bir haber var? Yangın söndürmede ilginç yöntem. İsveç iki haftadır devam eden orman yangınını söndürmek için ilginç bir yönteme başvurdu. Aftonbladet gazetesinin haberine göre hava kuvvetlerine ait J A S otuz dokuz Gripen tipi savaş uçakları Arvidalen kasabası yakınlarında itfaiye araçlarının ulaşamadığı bölgedeki yangına on iki lazer güdümlü G B U kırk dokuz tipi bomba atarak müdahalede bulundu. Savunma Bakanlığı sözcülerinden Anders Persson gazeteye yaptığı açıklamada uçakların üç bin metre yükseklikten attığı bombaların basınç etkisi yaratarak ve alanda bulunan oksijeni yok ederek belirli bir alanda yangını söndürdüğünü belirtti. Ben hemen bu gazete haberinden oksijenin altını çiziyorum arkadaşlar. Aşağıda bu özelliği arayacağım. A şıkkına bakalım. Bazı yanma tepkimeleri hızlı gerçekleşir. Yukarıda bu haberle bununla ilgili bir bilgi var mı? Hayır, yok. O zaman geçin arkadaşlar. B şıkkına bakalım. Demirin paslanması. Yukarıda demirle alakalı bir bilgi var mı? Hayır, yok. Bunu da geç. C şıkkına bakalım. Yanma tepkimelerinde oksijen. Evet, benim aradığım zaten özellik bu. D'ye bakalım. Yanma tepkimeleri sonucu ortaya ısı çıkar. Bu doğrudur fakat yukarıda bununla alakalı herhangi bir bilgi vermemiş diyoruz. O yüzden cevabımız Ceyhan. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Lütfen yorumlar kısmına yorum atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.